Merhaba, ben Cemre Solmaz. Biliyorsunuz ki solmayı pek sevmem ama soldurmayı çok severim.
Sana dudak dolgusu yaptıracağız.
Mevsimleri.
Ah, çok heyecanlıyım.
İhtiyacı olanlar yaptırıyor işte.
Korkuyor bence.
Tamam kanka, acırsa acır, Allah'a emanet.
Sen de.
Allah Allah. Ne oldu?
İşte arkadaş desteği çok önemli arkadaşlar. Arkadaşlarınızı çok iyi seçin.
Ben böyle tırt acılarda değil, gerçek acılarda yanılırım.
Arkadan bunu koymak gerekiyor.
Biliyor musun?
Ne yapıyorsun?
Ayaklarımı çekmeden alın.
Çok mu eğlenceli? Ne haber çocuk?
Ayaklara bak. Bana benim suçum neydi peki? Ben ne yaptım?
Sevdim. Yemin ederim her kamerayı açmasında aynı şeyi söylüyor.
Doydun mu Cemre?
Doyduk.
Mal mısın kanka?
Kanka bunlara dokunuyor falan. Ben bunları dekor olarak koyuyorlar sanıyorum.
Dekor koyuyorlar.
Neden kulağını <laughs> göstermek istemiyorsun Camoş? Çok tutulan. Evet, ben yerdeyim. Şimdi kalk. Şimdi ise zirvedeyim arkadaşlar. Kanka bir şey söyleyeceğim. Burada emanet yazıyor. Beni buraya emanet olarak bıraksana.
Dur. Emanete hıyanet.
Ama bu nedir yani? Çıldıracağım şimdi. Bakın şimdi. Kaldım böyle. Of ya. O bak seni öldürürüm bak. Seni boğarım, tamam mı Cemre?
Evet. Kaldır, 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 kaldır.
Kafasından aşağı un dökme.
Evet, biz şapkayı şöyle bir alalım.
Ama benim saçım uzun kanka. Ama benim saçım uzun kanka.
Kanka gel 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 gel, dur dur.
Dur dur.
Onu biraz gel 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 gel.
Ütülemedim. Kıyafetim var.
Onu birazcık daha bu tarafta yapalım. Etrafı kirletmiş olmayalım.
Ya, ha, tabii.
Tamam tamam tamam, yeter yeter yeter. Vallahi yeter.
Kaçın.
Tamam yeter, yapma yapma şunu yapma.
Ölüyorum.
Tamam, öbür dünyada çirkin doğmam lazım bunu yapmak için. Bütün vücudum böyle hiç bir şey yapmadan, korkmadan yapmak.
O zaman şimdi de kaplatabilirsin.
Aynen öyle, gözü
Çünkü yeterince çirkinsin.
Lan geri zeka. Manyak. Beyinsiz.
Sen çok işten söylüyorsun Ayhan.
Kaybeden bir yerin ismini alnına yazdırır.
Ben Çok liderlerim var.
Kaşının...
Alnımda Cemiyet'le devam etmek istemiyorum bunu. Sen istiyor musun Merve yazsın alnında?
Ben senin kalbime yazmışım alnına.
Hayda.
Bu hikayede yanan ben oldum.
Bu çok iyiydi.
Benim göbek adım ne?
Bir şey soracağım. Ben nereden bilebilirim ki?
Göbeğimle hiç konuşmadım.
Evet.
Söylüyorum.
Tamam.
Dinliyoruz.
İrem!
Ben bunu tabii ki de kabul etmiyorum.
Ben de kabul etmiyorum.
Ya öf ya, tamam bastır.
Kanka nasıl oldu da bir şey mi yanıyor lan?
Ciğerim olmasın, ciğerim olmasın.
Mangal yapıyorlar yanda.
Hadi ver. Hem yürü yürü. Hem bu da. Belçika'dan şeyler alınmış, keyifler yerinde.